Arkadaşlar hepinize merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bence yaz parfümleri serisinde görebileceğiniz en güzel video bu olabilir. Çünkü Victoria's Secret herhalde sevmeyen kadın yoktur ve bence Victoria's Secret'ın güzel olmayan kokusu yok. Bir iki koku dışında. Bir iki tanesini beğenmiyorum. Yani benim koku zevkime uymadığı için beğenmiyorum. Bugünkü tüm ürünleri ben Tuğba'dan aldım. Tuğba Victoria's Secret'ları getirdi. Mesela bundan daha önce haberim olsaydı kendi sitesinden alışveriş yapmadan ondan alırdım. Çünkü <laughs> alışveriş sitesindekinin yarı fiyatına ulaşabilirsiniz ürünlere. Ve özel serileri de bulabildiğiniz için daha yoğun, daha ışıltılı, daha hoş kokulara da sahip olabilirsiniz. Tuğba'nın tüm linkleri aşağıda. Oraya gidip <laughs> ona ulaşıp alabilirsiniz. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Burada görmüş olduğunuz tüm ürünler bana ait değil. Hepsi toptan bana geldi. Instagram'da çok gören ve soran da oluyor. Ben paylaşıyorum ürünleri. Tuğba bana toplu olarak gönderdi. Arkadaşlarım, yeğenlerim, kardeşim, komşum, artık kim alacaksa hepsi benden alıyor. Yani ürünler toplu bana geldi. Şimdi ben size toplu ürünleri göstereceğim. Bunların tamamı benim değil. Zaten tamamını bitiremem. Çünkü önümde bir 20'ye yakın sprey var. Çok lafı uzatmadan ben hemen size iki tane ışıltılı vücut spreyi göstermek istiyorum. Love Spell ve Velvet Petals'ın şöyle bu biraz daha böyle daha az gibi altın ışıltısı. Bunun biraz daha fazla gibi görünüyor. Şöyle altın ışıltılı kiraz çiçeği ve taze şeftali, Lush Blooms bilmiyorum ve armut kokuları harika bir ışıltı veriyor. Yani şu ışıltılı spreyleri sizin gözünüzü korkutmasın. Simsim durmuyor. Özellikle biraz da bronzlaştığınızda, vücudunuza bunu sürdüğünüzde böyle daha canlı, daha parlak, çok güzel. Yani parça parça sim değil asla. Hemen ben kendime de ayırdım bunlardan. Geldim yaz kokularına. Yaz kokularında arkadaşlarımdan <laughs> gelen talepler üzerine ben şunu fark ettim ki insanlar gerçekten yazın Hindistan cevizi ve vanilya kullanmayı çok seviyor. Çünkü Hindistan cevizi ve vanilya yaz demek, kumsal demek, güneş demek, tatil demek, mutluluk demek, insanları rahatlatmak <laughs> demek. Şöyle bir sürü vanilya çeşidi var. Şu an ben size 3 setle birlikte 4 tane vanilya çeşidi gösterebilirim. Bir tanesi Bare Vanilya. Kremsi bir vanilya, Karamelize armut ve Bare Vanilya kokuları bu. Bence en güzel, bence en yoğun. Buna bayılıyorum. Bunu hemen ayırabilirim ya da sonrasında <laughs> kendime isteyebilirim. Çok güzel bir vanilya. Kremsi bir vanilya istiyorsanız vanilya, orkide, spoon sugar, kremde vanilyayı oluşturmuş. Bu spoon sugar nedir bilmiyorum. Şekerli bir şey olsa gerek. Bu da güzel. Yalnız var ya bu. Ben bunları hepsini <laughs> geldim Bare Vanilya'ya. Bunda da gene vanilya ve soft kaşmir var. Bence diğer ikisi tam benlik. Sonrasında gene yazın olmazsa olmaz karamel Hindistan cevizi ve gece orkidesi. Coconut Passion'ı oluşturmuş. Ay, o kadar güzel mi? O kadar güzel mi kokular? Yani tüm barkodları, her şeyi üstünde güvenerek alabilirsiniz. Sonra tropik kokulardan gidiyorsak Tropical Splash var. Bunu da herhalde ben kendime ayıracağım. Juicy Citrus Mango Punch Neon Burst. Anladınız siz onu. Limonumsu mangoyu da hissettiğiniz ve böyle gerçekten tropik, meyveli, çok meyveli, hafif, ferahlatıcı bir yaz kokusu. Önümden gideyim. Bir dakika, bu da hadi Saint-Tropez, kumsal orkidesi. Honeysuckle neydi? Hanım eli miydi? Honeysuckle, Coral Honeysuckle var içinde. Çok güzel kokuyor. O kadar güzel kokuyor ki sahil kokularından. Mükemmel. Gene Victoria's Secret'ın en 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 sevilen kokularından Temptation, elmalı, Desert Flower, So Obsessed. Elmalımsı çöl çiçeği. Yani bunun içerikleri farklıdır ama ben çok beğendim. Şimdi size bir seri göstereceğim. Şunun farklı iki versiyonu daha var. Onları almayı düşünüyorum. Şöyle. <laughs> Bir seri bu kadar mı güzel olur? Bu da gene özel serilerden. Şu an line'da olmayan. Beyaz çilek, kremsi magnolia. Bu da sulu armut ve yasemin. Bir armut kokusu ne kadar güzel <laughs> olabilir diyorsanız anlatamam. Bak anlatamam, o kadar güzel. Bunu kardeşim de aldı. Ben de aldım. Çok güzel bir koku ve çilekli olanı da çok ayrı ama armut bu seride benim favorim. Gene Victoria's Secret'ta Pure Seduction seviyorsanız onun özel serileri var. Bu Winter Plum, Berry Chantilly olan Pure Seduction kokusunun içine biraz daha Erik, biraz daha berry katılmış. Zaten şu ambalaja bakarsanız renkler menkler süper. Barkodlar. <laughs> Çok güzel kokuyor. Sonrasında bir tane Hindistan cevizi değil, ananas, pineapple, pembe ananas, papaya ve tatlı notalar barındıran, o kadar tatlı ki. Bence Hindistan cevizimsi de. Ya da papayanın kokusu mu? Çok güzel. Yani mükemmel kokular. Bence yazın ihtiyacınız varsa bunları kaçırmayın. Şimdi setlere geleceğim. Birçoğunun losyonu da mevcut. Kiraz çiçeği, taze şeftali. Olmazsa olmaz en favori, en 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 sevilen setlerden biri Love Spell. Bakar mısınız şunlara? Mükemmel böyle bir set. Gene Love Spell'in krem serisi var. Onun kokuları biraz daha farklı, orijinali gibi düşünmeyin. Bu daha ballı, vanilyalı ve içinde daha yoğun şeftali bulunan bir seri. Vanilya Golden diye, Love Spell Golden diye geçiyor. Şöyle bir set. Bu mu bu? Pure Seduction diyorum yani. Benim ilk kullanmaya başladığım, Victoria's Secret'te ilk aldığım koku Pure Seduction'dı. Kız kardeşimin hediyesiydi ve sonrasında gerçekten bayıldım. Bunun içine amber eklendi ve manolya çiçeği. Şöyle <laughs> mükemmel değil mi? Ambalajlarına falan bayıldım. Eğer siz de benim gibi ambalaj seviyorsanız kokuyla birlikte harika. Yazın herkes parfüm kullanmıyor. Yazın duştan sonra, denizden sonra böyle güzel bir vücut losyonu ve spreyle geçiriyoruz ve sıkıldıkça bunları sıkıp ferahlıyoruz. Geldim Velvet Petals'a. Bu da Golden serisi. Bunda karamelize badem ve armut bulunmakta. Şöyle. Her şeyi hemen bir kere de çeviremeyebiliyorum. En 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 olmazsa olmaz vanilya. Yani yazın vanilyasız olmuyor. Bunun içine şekerli tonka fasulyesi eklendi ve orkide çiçekleri eklendi. Üzerinden de gördüğünüz üzere orkide çiçekleriyle birlikte şöyle golden vanilya oldu. Bence harika bir seri, harika ürünler ve daha fazlası da var. Bir bakın, Tuğba'ya sorun. Zeynep'in kanalında bunu bunu <laughs> gördük. Şunlardan da istiyoruz deyin. Beni Instagram'da takip ederseniz gelen ürünleri ben genelde orada paylaşıyorum hemen bana gelenlere.
Instagram sayfamda Zeynep Ayral aynı. Oraya bakarsanız orada da paylaşıyorum. Bence yaz gelmeden baharda stok yapın. Oldukça yapın. Çok güzel ürünler. Kaçırmayın stoklar <laughs> bitmeden. Burada dediğim gibi hepsi benim değil ama çok güzel ürünler benim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben gene gelen yeni kokularla şöyle önümüzdeki aylarda bir güncelleme yaparım size. Yaz parfümlerinden de bahsediyorum. Yazın böyle içimiz açılıyor ya, bir ferahlıyoruz, bir enerjik oluyoruz. İşte bu kokular da bu durumu destekliyor bence. Seviyorum ben koku kullanmayı da seviyorum. Güzel kokmayı da seviyorum. Kokunun modumu yükseltmesini de seviyorum. Verdiği enerjiyi de seviyorum. O yüzden size böyle minnoş minik bir video yapmaya çalıştım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.